Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MOZE NOİR VYRO ve Oblako Lüle'den biraz bahsetmek istiyorum. Hem yapılışını göstereceğim, hem tütün koymayı göstereceğim, hem ürünlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, VYRO nargile takımımız komple çelikten üretilmiştir. Alman markasıdır. Özellikle bu tahliye sistemi gerçekten mühendislik harikası bir sistem. Yani ben başka bir takımda böyle bir sistem görmedim. 4 tane delik var. Bu 4 delikten hem yukarı tarafa hem aşağı doğru tahliye, nargile içtiğimizde tahliye gösteriyor bize. Bu da çok güzel bir özellik. Hem görsel olarak hem gerçekten duman performansı olarak çok keyif veriyor insana. Burada bilyelerin çıkış yerleri var arkadaşlar. Bunları açıp nargileyi temizlediğiniz zaman bilyeleri söküp temizleyebiliyorsunuz. Böyle iç aksamı da zaten komple çelik. Difüzörü bulunmakta. Difüzörü isterseniz böyle ters takıp difüzörsüz de kullanabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde takıp difüzörlü kullanabilirsiniz. Şimdi bunun kurulumunu göstereyim size arkadaşlar. Ser borusu tek bir biçimde gövdeye giriyor. Şöyle şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir de Viro'nun özelliklerinden birisi ise arkadaşlar gerçek karbon kullanılmıştır üründe. Bu da zaten ser borusunun üstüne geçiyor bu şekilde. Tepsisi gene arkadaşlar çelikten. Şimdi bunu hazırlayalım. Bir de nargilemizi içelim. Orijinalinde ne renk şişe istiyorsanız bu şişesiz halde de satılıyor. Şişeyle birlikte de satılıyor. Rus şişeleri, geçmeli şişe klasik. Hangi şişe, hangi renk istiyorsanız, hangi renk hoşunuza gidiyorsa o şişeden yanında sipariş verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, suyumuzu doldurduk. Yine içindeki boruyu 1,5 parmak geçecek kadar doldurdum ben. Şimdi lülemizi hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Lüle olarak da arkadaşlar bugün Oblako lüle kullanacağım. S bedeni. Lüle dünyada bu sıralar, hatta uzun zamandan beri çok popüler bir lüle. Hatta Hookah Club Show'da ödül de almış, tasarım ödülümü. Bu lülemiz arkadaşlar bir rivayete göre sütle pişirildi deniyor. Rus kilinden yapılmıştır. Sırrı da güzeldir. Gerçekten çok kullanışlı bir lüle. Tavsiye ederim. Yalnız bakın, ben zamanla kullana kullana bu lülede çatlaklıklar oluşmuş. Bunlar kusma yapabiliyor.
Bunun böyle olmaması için sıcakken lütfen lülenize su değdirmeyin. Oda sıcaklığına düştüğü zaman üstündeki ısı, ondan sonra suyla temas ettirebilirsiniz. Lüleleriniz daha uzun ömürlü olur. Şöyle kaç gram olduğunu göstereyim size. 165 gram arkadaşlar. S bedenin ağırlığı. Şimdi bakalım kaç gram tütün koyacağız. Dark Life içeceğim bugün tütünlerde. Bakalım ne kadar alacak. Evet arkadaşlar, bu da Lüle Pant'ın bize göndermiş olduğu lüle doldururken hava tahliyesi kısmına tütün kaçmasın diye. Kullanacağım tütünler arkadaşlardan birisi Guns Waffle, Satirin Waffle'ı. Çok güzel bir tütündür. Hamur oranı biraz daha böyle hamur tadı baskın bir tütündür arkadaşlar. Eğer bu tarz tütünleri seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar Dark Life içimlerde tütünleri böyle çatal yardımıyla doldurabilirsiniz. İkinci katacağım tütünse arkadaşlar Nas Tabakko'nun, bu da Rus tütünüdür. Bu da Dark Life diye geçiyor. Bu da bisküvi aroması. Hani böyle bisküvi derken tam böyle ağır bir bisküvi, yani nikotin oranı yüksek Dark Life olduğu için, ama böyle karameli biraz daha yoğun bir bisküvidir arkadaşlar. Yani ben bisküvi tarzı tatlar seviyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Ben bunu karıştırınca çok güzel bir tat elde ediyorum. Siz de deneyip görebilirsiniz. Böyle bir çatal yardımıyla lotusumuza temas etmemesi için böyle tütünün üstüne bastırabiliriz. Panel lüle olduğu için tütünün üstüne bastırmamızda herhangi bir sorun yoktur arkadaşlar. Bunun nedeni ise bu kullandığımız HMD'lerin lotusların altında ya toplar olur ya böyle havayı daha rahat ısıyı verebilmesi için böyle çıkıntılar olur. Bunların buna değmemesi için lülenin üstüne bastırıyoruz arkadaşlar. Bu da bir püf nokta. Şöyle bakalım. Lülemiz arkadaşlar işte tarttık. Ortalama 15 gram 20 gram arası değişiyor lülenin kapasitesi. Böyle bir peçete yardımıyla daha güzel lüleler fotoğraf veya başka bir görsel çektiğimiz zaman gözükmesi için şöyle bir peçete yardımıyla böyle düzeltebilirsiniz.
Şöyle bakın arkadaşlar. Daha düzgün, daha güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, marpuç girişimiz de böyle bu şekilde bir hamlede giriyor içine ve hiç oynama, kımıldama yerinden yok. Onu da güzel tasarlamışlar. Evet arkadaşlar, setup'ımızı kurduk. Nargilemizi içmeye başlıyoruz. Söylediğim gibi arkadaşlar, tahliye sistemi gerçekten çok başarılı olmuş. Burada 4 tane delik var. 2 önde, 2 arkada. Buradan hem üstten tahliye yapabiliyorsunuz hem alttan close chamber özelliği var. İçindeki dumanı tek seferde tahliye edebiliyorsunuz üfleyişte. Çok rahat bir içimi var. Çok keyif veriyor yani. Ben videolarımda devamlı Instagram üzerinde kullanıyorum yani. Alman markasıdır bu takım. Türkiye'de fiyatı ise 1800, 1900, 2000 lira arası değişiyor. Şişeli ve şişesiz. Oblako lüleyi de size tanıttım. Bahsettim biraz ondan. Devamlı bundan da kullanıyorum. Ben dünyadaki bütün hemen hemen lülelere hakimim. Nargile takımlarına hakimim. Hem gerek iş yerimde olsun hem gerek de kendim evde balkonumda video çekiyorum. O amaçla hepsini kullanıyorum. Elimden geldiği kadar bilgi sahibi olmaya çalışıyorum. Evet, nargilemiz böyle arkadaşlar. Bu şekilde alacak arkadaşlara tavsiye ederim yani. Kullanışlı bir nargile takımıdır. İç aksamı çelik olduğu için zaten biliyorsunuz profesyonel nargile takımlarında tat tutma gibi bir olay olmuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.